Arkadaşlar, Sukulent Rüyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Buradaki sukulentlerimi sulayamamıştım arkadaşlar. Bugün bunları da sulamak istiyorum. Ee, hem çekip hem sulaması nasıl olacak bilmiyorum ama biliyorsunuz diğer balkonu suladım. Ama e, son sulama olarak görüyorum. Şimdi ben bunu birkaç sefer peş peşe sulayacağım. Şu şekilde. Burada dolabın raf arası biraz dar olunca sıkıntı çekiyor insan. Şöyle biliyorsunuz ben bitkilerin tepesine çok değdirmemeye çalışıyorum. Mümkün mertebe. Şöyle sırayla hepsini sulayıp son sulamaları olmasını istiyorum. Bir sonraki sulamada inşallah artık yağmur suyu olur diye umut ediyorum. Hop. Şöyle yağmur suyu, yağmur olsa aslında daha iyi olacak bitkilerim için. Hem renkleri hem formları hem sağlık açısından çok çok iyi olacaktı. Lakin e, rahmet olmadı. İnşallah olur, umut ediyoruz. Mevsimler gerçekten çok değişti, şaşırıyoruz. Yani bu zamanlarda full yağmurlu geçmesi gerekiyorken hiç yağmur yağmadı. Ve ben e, yağmur suyu biriktiririm genelde. Böyle büyük bidonlara, pet şişelerine, ne varsa boş olan bütün e, kaplara yağmur suyu biriktiririm ve daha sonra onu kullanırım. Ama yok bu sene maalesef yok. Hayırlısı Rabbim hayırlı zamanda zararsız ziyansız yağışlar versin. Mevsimleri de mevsim gibi yaşamayı nasip etsin. Şöyle hepsine su vereceğim. Şu orta göbeklerinde sular birikiyor. Bunları daha sonra üfleyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir havasını alayım şişenin. Bakın agavodesim de güzel kızardı. Bu çok e, hızlı büyüyor ve tam da büyüme zamanı. Bakın bu da onun yavrusu. Bu anne. Ben çok seviyorum bunun e, kıpkırmızı halini.
Kolum ağrıdı arkadaşlar. Şöyle düşürmeden inşallah bu elimi almak istiyorum. Pet şişesiyle sulamayı seviyorum aslında. Şöyle kontrollü sulama yapabiliyorum. Bakın buradan da çıkmış Pik Rose arkadaşlar. Pik Rose bana sürpriz yapıyor her yerden. Ben de nasıl nerelere koymuşsam hep her yere atmışım Pik Rose yapraklarını. Şu şekilde. Evet, havasını alayım şöyle. Biraz hızlı yapayım çünkü akşam olmak üzere. Bu Albert. Albert de her ne kadar suyu sevmese de yine de su vermemiz gerekiyor. Bu da kıvırcığımın Curly Lux olarak aldığım ve buna çok benzeyen birçok tür görüyorum ama gerçek ismi o mu bilmiyorum tabi. Bu da Frills. Bakın bu yazın kıpkırmızı olurken kışın da böyle yeşile dönüyor ve pembe oluyor. Değişik. Şöyle kapağını biraz çevireceğim. Evet. Bunlar hep e, yavru rozetler. Hep annenin altından aldım bunları. Evet. Şu an biraz tepesine geldi ama üfleyeceğim hep onları arkadaşlar. Bu da e, maşallah yaprağı yayıldı hep. Sulaması çok zor. Şöyle kaldırayım. Öyle arkadaşlar. Elim ağrıdı. Ben şöyle bir size göstereyim tekrar. Şunları attırıyorum. Su bırakmamaya çalışıyorum. Çok tehlikeli çünkü. Şu bebeklerin de öyle. Evet. Bunlar var. Bunları da suladım. Bunların da hepsini üfürleyeceğim. Ondan sonra burada debilerim var. Debileri sulayacağım. Bebeklerim var. Bu bebekler Aslında güzel adapte oldular bu balkona. Bakın laveli pembe pembe olmaya başlamış. Suyunu ve e, arkasından ikinci bir sulamayı da arkadaşlar soluncan gübresiyle yapacağım. Burada da profilika var ve e, tralisi var. Şöyle yine benim kedicik arkamdan geldi. Şöyle göstereyim. Bu da yine çiçek sapıydı. Buradan yavru veriyor. Odaklayabilirsek tabii göstereceğim. Şöyle. Şu gitmiş maalesef ama yavrusu var. Bakalım kalanıyla tutunacak mı, olacak mı? Burada ellen elinden çelikler aldım. Burada pembe grapton var. Çok güzel pembiş pembiş bu tür. Şu şekilde renkten renge giriyor. Burada da arkadaşlar bayağı bir yavrular var dibinde de. Bu saksıya aslında hiç dokunasım yok. Şu an o kadar güzel renkleri yerine geliyor ki. Çok seviyorum bu saksımı ben. Şöyle orada bir tane opalinam da var. Dibinde bakın miriniyalar. Çok güzel kızarmışlar. Ay. Ay kusura bakmayın arkadaşlar. Ya benim kedi var Mia. Şu şemsiye kılıfının oraya şuradan kenardan atladı. Düştü zannettim. Çok fena korktum. Oradan aşağıya kaydı. Bahçeye kaçtı resmen. Ay ödüm koptu. Onu aldım geldim. <laughs> Ay kusura bakmayın ne olur. Bir anda korktum yani. Korkmadım değil. Ben nerede kalmıştım? Kendimi anca toparladım. Bu saksıda kalmıştım. Kimse de yok evde. Kendim koştum gittim. Telefonu atıverdim elimden. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu yavruların gelişine bakın. Çok güzel kırmızı kırmızılar. Aklım bir yandan size çekim yapıyorum ama bir yandan da Mia'da. Gerçekten ödüm koptu ya. Bir şey oldu zannettim. <laughs> Ay tam video çekerken böyle arkadaşlar, bunları artık bugün günlerden cuma. Yarın bunları ele alacağım ama e, belki bir iki tane çelik alacağım. Bunlardan köklendireceğim. Ama e, kalan dalları kalsın. Üzerinde evin içinde olacaklar. Şunları e, geçmiş dalları hepsini alacağım, ayıklayacağım tekrar. E, burada da yine azalmalar oldu. E, saksının formu falan bozuldu birazcık.
Önemli değil. Buradan da bakın yaprak aldığım yerlerden yavru çıktı. Baldiler harika bir renge girdiler gerçekten. Benim e, bu seneye kadar baldim olmamıştı. Bu kış yani yavrular vardı ama tek tüktü. Bunlar tabii yapraktan kendi çoğalttıklarım. İlk defa böyle baldilerin e, kızardığını görüyorum. Bende de böyle kızarmış baldiler var. Bakın burada bu ne bilmiyorum. Bu da çok farklı. Bu da baldi olabilir mi? Ben e, bu sıralar baldi ile pikruzun e, büyüyüşünü, yavru bebek halini biraz karıştırıyorum. Yine karıştırıyor olabilirim. Bakın orada çok güzel ghost. Ghost harika. Bu Paraguayense'yi de çok seviyorum. Graptoları. Graptolar harikalar. Ya bu saksılara dokunmayacağım arkadaşlar. Bunlar böyle olacak gidecek artık. Hiç ellemeyeceğim. Şu aralardan çıkardığım yerlere bir iki tane e, ilave dikimler yapabilirim. Sadece biraz dolu dolu görünmesi için. Yani şöyle bariz oralarda bir şeyler eksik yani. Onları tamamlayacağım. Burada da yine ne var? Bakın e, Nobel bebekleri. Bu da e, neydi bunun adı? Adrisimus mu? Adresimus mu? Öyle bir ismi var. Telaffuzda biraz zorlandım şu an. E, çok yavaş bir tür. Çok yavaş büyüyor. Gerçekten yavaş. Burada da bir tane aşkın pembe gözyaşı var ama e, yapraktan bilmiyorum çıkarayım mı? Aa, köklenmiş mi? Gelmiyor. Arkadaşlar köklenmiş bu. Yaprak köklenmiş. Hadi bakalım inşallah. Oradan ilk defa yapraktan aşkın pembe gözyaşını büyüteceğim. Şu şekilde bakın şu renklerin güzelliğine. Şöyle bebişlere. Şu da normalde çok yaprak döken bir tür. Ee, dediğim gibi susuzluk da iyi geliyor aslında. Su vermediğimiz zaman yaprak döken türlerin e, büyümüş hallerini görmek nasip oluyor böyle. Susadılar ama yapacak bir şey yok. Bunlara su vermiştim. Bunlara su vermeyeceğim. Sadece o küçük çiçeklikteki e, saksılarda, küçük saksılardakilere verdim. Onlara verdim. Böyle bu saksım. Buradakiler böyle. Buraya bunu astım. Böyle sallansın. Burada dışarıdakiler daha duruyor. Giriştekilerin birçoğu. Bakın. Çok güzel bu da. Harikalar. Oradan bir tane daha bombili geliyor.
Yarın kendime gerçekten iyi bir program yapmam lazım. Zamanı iyi değerlendirmem lazım. Ee, bakımlarını hepsini yerine yerleştirmeyi falan. Bakalım yapabilecek miyim, yetiştirebilecek miyim? Hmm, Trendyol'dan çiçeklik siparişi verdim. İki tane. Onlar bir gelsin. Onlara bir yerleştireyim falan. Bakalım nasıl olacaklar İnşallah. E, kullanışlı olur, sağlam olur. Profilleri, en azından profilleri sağlam olursa beş raflı olarak birçok bitkimi e, içine düzenleyebileceğim, salona koyabileceğim ama o tabii hafta sonuna gelmeyecektir, yetişmez, geç gelir. E, ona bir, bir hafta daha veriyorum. Bir hafta sürer gibime geliyor. Yani bunları şimdilik burada tutacağım. Bahçeye indirecektim. Bahçeyi de yapamadık, yetiştiremedik. Nasıl olacak yapacağız bilmiyorum. Ziraydon örtümü aldım sadece. Bir de naylon kestireceğim. Naylonumu da kestireyim üstlerini kapatmak için. Şu çok güzel olmuş burada ya maşallah. Şuna bakın. Bunu şimdi bakın ben tanıyamıyorum. Bu Fred mi yoksa Hoods Pink mi? Böyle bir tuhaf renkler. Yani hangisi olduğunu seçemiyorum. Grapta olduğu kesin de. Yine bakın pembe pembe oluyorlar. Bunlar da akaulisler. Akaulis o kadar bereketli bir tür ki. Bir tane alın. Yapraktan yetiştirin, size böyle onlarca yavru versin. Ama çok güzel kızardı. Çok beğendim. Harika. Çok güzel. Şöyle. Bu da çok güzel. Pudralı güzel. Şu da böyle arada nadide bir şey. Böyle rengarenk. Sarı sarı. Renk uyumları güzel oluyor. Evet, o bahçenin üzerindekiler de orada. Onlar da çok güzel adapte oldular biliyorsunuz. Onlar çok güzel. Hiç dokunmuyorum onlara gerçekten. Çok güzel e, formdalar, renkteler. Hepsi de güzel olmuşlar. Zaten orada e, şu an şu e, Siboldi'yi hiç almayacağım. Siboldiler karda, kışta, ayazda hiçbir şey olmuyor. Donmuyorlar. Aksine çok güzel e, fazla fazla bebeklerle bize ilkbaharda e, mutlu ediyorlar, sevindiriyorlar.
Şu sarkanları alacağım. Yakut kolyesiyle tesbih çiçeklerini, diğerlerini hepsini şuraya bahçeye bir şöyle bir sehpa gibi büyük bir sehpa tarzında bir şey yapıp üzerlerine hepsini toplayıp orada kapatmayı, korumayı düşünüyorum. Bahçeyi birazcık temizledik de bir sonbahar temizliği falan tam olmadı tabii ki. Öyle arkadaşlar. İş çok ya, iş çok. Bunları yapmak için zaman yok. Hemencik akşam oluyor. Koştur koştur geliyoruz eve. Bir iki dakika bunları kontrol ediyorum. İşte suları var, su ihtiyaçları varsa su ihtiyaçlarını görüp ondan sonra küçük bir çekim yapıp ondan sonra içeriye geçiyoruz. Bir de yemek yapacağız. Yemektir, çaydır derken ara ara bunların yanına akşam sonra çıkıyorum tekrar. Hepsini kontrol ediyorum gerçekten. Çok güzeller. Çok mutlu edici bunlar insanı. Böyle bunları da buraya doğru koydum. İyi oldu koydum. Şu şekilde. Bakın oradan da teyzem geliyor. Asma dallarını kesmiş. Onları çöpe atacak herhalde. Öyle arkadaşlar. Yoruldu. Neyse. Ben de kapatayım arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.